Haftanın ikinci işlem günü ve her salı olduğu gibi sevgili Kudret Ayyıldır'a gidiyoruz. G C M Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısı olacak. Yayınımızda Kudret, hoş geldin Paratoner programına.
Hoş bulduk Murat, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii geçtiğimiz hafta Perşembe günü açıklanan döviz tevdiat hesapları istatistiklerinde şunu görmüştük. Yaklaşık üç milyar dolara yakın bir D T H'larda bir çözülme vardı. Özellikle kur düştükçe sanırım dolar almak istemeyen bir kesim de var. Ne dersin? Yani artık altı seksen seviyeleri ve altı elliler öne çıkmaya başladı. H S B C en son altı elli seviyesine hedef göstermişti. Rabobank tarafından da altı seksen kotasyonu verildi. Ee, siz G C M olarak ne veriyorsunuz yatırımcılarınıza öneri olarak? E, dolara buradan girilir mi artık yoksa biraz daha e, sakinleşsin mi ortalık?
Aslında şu anki süreçte, e, doların yedi altına sarkması psikolojik anlamda, e, ister istemez T L'nin daha fazla güçleneceğine ilişkin düşünceyi biraz daha ön plana çıkardı. İster istemez işte altı seksen beş, altı elli gibi rakamlarda gündemde yer alıyor. Çoğu kurum da bu tarz rakamları telaffuz etmeye başladı. Daha öncelerden de zaten böyle rakamlar söz konusuydu. Ama burada tabii ki şuna da dikkat etmek gerekiyor. Tamam, Kasım ayından itibaren Türk lirasında, T L varlıklarında önemli güçlenmeler var. Merkez Bankası özellikle enflasyonla mücadele konusunda sıkı para politikasını devam edeceğini söyledi, söylemlerini eyleme döktü, e, ve kararlılığını sürdürdü. Son dönemde de uzun bir dönem özellikle bu sıkı para politikası hususlarına devam ediyor şeklinde vurgusunu yaptı. Yani Merkez Bankası aslında kendi, e, mevcut politika görüntüsünde olması gerekeni kararlılıkla devam ettirdi. Tabii bundan sonraki süreçte Merkez Bankası'nın bu kararlılığına devam edip etmeyeceği önemli olacaktır. En azından dolar Türk lirasının, e, fiyatlama davranışı için. Çünkü bundan sonraki süreçte, e, Merkez Bankası'ndan ziyade diğer gelişmeler çok önemli olacak. Malum şu anda, e, hava şartları ve emtia fiyatlarının yukarı yönlü reaksiyon gösterdiğini görebiliyoruz. İthalata bağımlı yapımız sebebiyle bu da ister istemez fiyatlardaki yukarı yönlü baskı enflasyon tarafında da ister istemez yeni dönemde dikkat çekecek. Enflasyonla mücadele konusunda Merkez Bankası sıkı para politikasına daha fazla devam edebilecek mi? Bunu özellikle yeni dönemdeki görüntüde izleyeceğiz. İlaveten işin büyüme tarafında özellikle, e, yılın ikinci çeyreğinden sonra acaba bir indirim şekline dönüşür mü? Enflasyon zirve yaptıktan sonra bir geri çekilme oluşur mu? Bu desteklenir mi faiz indirimleri? Bunların hepsi aslında genel çerçevede kur, e, beklentisini şekillendirecektir. İşin fiyatlama boyutuna geldiğimiz zaman da yaklaşık on yıldır devam eden bir yükseliş trendi vardı. Bu aylık grafikte on üç ve on beş aylık üstel hareketli ortalamalarda çok net bir şekilde görülmekteydi. Şu anda bu ortalamalar yedi sıfır bir, yedi on bir bölgesinden geçiyor ve aylık bir grafikten bahsettiğimiz için Şubat ayını bu seviyelerin altında mı kapatacak yoksa üzerinde mi kapatacak, buna bakmak lazım. Kısa vadeli olarak tabii ki yedi seviyesinin altında altı seksen beşe yakınsayabilecek bir potansiyel var. Ama pastanın bütününde en azından, e, Şubat ayını hangi seviyede kapatacağına bakmak lazım. Eğer, e, baz aldığımız seviyeler özellikle de yedi seviyesinin altında bir aylık kapanış yaparsa ister istemez Türk lirası tarafında biraz daha destekleyici görüntü izlenebilir ki keza gelişmekte olan ülke para birimleri arasındaki, e, yıllık performansa baktığımızda geçtiğimiz, e, yıl Arjantin pesosu ve Brezilya reali ile yan yana giderken bu sene tam tersi gidiyoruz. Bu sevindirici ama tabii ki T L'nin çok fazla değer kaybetmesi nasıl problemse çok fazla değer kazanması da ister istemez ihracat, ithalat görüntüsündeki o dengeyi de, e, bozacaktır. Bu sebepleri bu dengenin, e, çok rasyonel bir şekilde olması gerekiyor.
Peki Kudret, bu hafta tabii gözler Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararında, işte ne bekliyorsunuz? Ee, kur hazır düşüyorken Merkez Bankası bir sürpriz yapıp yüz baz puan ya da daha üzerine bir faiz e, artırımı yapar mı? E, çünkü bu kurdaki herhalde düşüşü çok çok etkileyecek. Birazdan tabii ki kurdaki düşüşün enflasyona geçişkenliğini Selva Demiralp hocamızla tartışacağız ama fiyatlarda genel o katılık devam ediyor. Merkez Bankası bunu fırsat bilerek sence bir e, sürpriz bir faiz artışı yapması ihtimali var mı?
E, bence yapmayacaktır. Kurum olarak da ve genel konsensüs da zaten şu anki faizin, e, bu noktada devam ediyor olması, herhangi bir değişim olmaması şeklinde. Tabii burada bu toplantıda değil ama diğer toplantılarda enflasyondaki yukarı yönlü reaksiyonlar ne kadar beklenilenin dışında gerçekleşecek, buna bakmak lazım. Kabataslak on beş buçuk on altı bölgesine doğru gidebilecek bir enflasyon düşüncesinde, e, şu anki durumda ya da belki de bir elli baz puan, belki de bir yüz baz, baz puanlık bir artışla süreci kontrol edebilecektir. Ama enflasyonda bozulma daha üst noktaya çıkabilecek olursa tabii yani sadece Merkez Bankası'nın buradaki, e, faiz reaksiyonu tek başına yeterli olmayacaktır. Ama yine de buradaki enflasyon dinamikleri merkezin karar mekanizmasında nasıl bir değişiklik olabileceğini görmemiz açısından referans olacaktır. Şu an için, e, bu toplantıyı pas geçmesini bekliyoruz.
Peki şu anda bu karar gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası'nın beklentilerini bir miktar daha e, piyasalarda olumlu yönlendirdiğini de gördük. Yani bir faiz değişikliği beklememesine rağmen dolar Türk lirası tarafında zaten bir düşüş var. Burada herhalde uzunca bir süre faizleri indirmeyeceği beklentisini piyasaya empoze etmesi de çok kıymetli oldu. E, dolar tarafında bu pas geçme fiyatlandı mı ya da etki eder mi sence Kudret?
E, pas geçmesi durumunda dolar Türk lirasında bir ekstrem fiyatlama reaksiyonu beklenmeyecektir. Tabii içerik anlamında, e, daha sıkı bir görüntü mü verilecek yoksa bir önceki, e, me-, mevcut görüntüler devam mı edecek? Bunlara bakmak lazım ama, e, görünen o ki şu an için, e, faizin sabit bırakılmasıyla birlikte dolarda çok ekstrem bir hareket olmayacağı şeklinde.
Evet, şimdi e, sevgili Kudret, kısa bir araya gidiyor olacağız. Sonrasında senden Borsa İstanbul yorumu ve altın yorumu da alıyor olacağız. E, kısa bir ara, sonrasında Kudret Ayyıldır'la yorumlara devam ediyoruz efendim. Devam ediyoruz. Düşen dolar ve yükselişe devam eden borsaları konuşuyoruz. Birazcık daha şu anda ilk bölümde lokal taraftayız. Türkiye'yi konuşuyoruz. Birazdan globali de konuşacağız ama e, ekrana sevgili yönetmenimiz Burçin'den rica edelim. Bir Reuters grafiğimiz var. Türk lirası çok önemli kazanımlar elde ediyor. Listenin sırasında hemen altında Güney Afrika zarı, işte e, Çin yuanı ve aynı zamanda Hindistan rupisi gibi para birimleri Türk lirasının aşağısında ama son üç ayda özellikle yüzde yedi nokta kırk oranında bir değer kazanan paradan bahsediyoruz. E, yılbaşından bugüne baktığımızda ise listenin en üstünde Türk lirası var ki sarı barla güç kazanma oranını görebilirsiniz değerli izleyiciler. yüzde beş nokta yedi oranında artmış, oldukça yüksek bir kazanım. İkinci sıraya baktığımızda Norveç kronu, o taraf yüzde bir nokta altı ile T L'nin kabaca dört puan kadar daha aşağısında bir kazanımı var. E, değer kazanan paralar neredeyse yarı kadar diyebiliriz. Yani daha fazla diyebiliriz hatta. En fazla değer kaybedenlerse Arjantin pesosu, Brezilya reali ve Kolombiya pesosu olmaya devam ediyor. Bu tablodan da e, yorum yapmaya devam edelim sevgili Kudret Ayyıldır'la. E, Kudret, gördüğümüz gibi T L listenin en başında. Peki bu yıl sonu beklentilerinizi, projeksiyonunuzu çok değiştiriyor mu? E, bir de tam anlamında bir ders, e, ters dolarizasyon süreci başladı mı sizce?
E, bunu söyleyebilmek için henüz erken. D T H'lerde evet azalmalar var ama totaldeki rakamla, e, haftalık bazda azalan rakama baktığımızda arada, e, çok sembolik olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Türkiye'nin önünde, e, Amerika ve Avrupa Birliği ile olan ilişkileri, S dört yüz süreci, Doğu Akdeniz süreci, enflasyonla mücadele, işte emtia fiyatlarındaki yükselişler, e, bunların hepsi koronavirüs, e, büyümeye ilişkin, e, projeksiyonlar, bunların hepsi önümüzde maddeler halinde durmakta. Bu sebeple de şu anda, e, Merkez Bankası'nın vermiş olduğu, yani almış olduğu aksiyonlar neticesinde, e, kazanılan kredibiliteyle birlikte oluşan T L güveni evet güzel ama, e, bunun ters dolarizasyona dönebilecek artık çok daha, e, aşağı yönlü reaksiyonlar izleyebileceğimiz şeklinde bir, e, görüş verebilmemiz için en azından bir, e, birkaç ay daha geçmesi lazım. Çünkü bu aylık süreç, yani Mart ayı özellikle, e, ister istemez işin, e, ülkeler arasındaki ilişkilerin boyutunu da görebileceğimiz bir dönem olacaktır. Bu da bizim, e, daha net bakış açımızı oluşturmasına imkan tanıyacaktır.
Borsa İstanbul'da diyelim mi son olarak Kudret, o tarafta yükseliş var. Dün özellikle ulaştırma kağıtlarında yukarı yönde bir hareket görmüştük. Bugün de işte Pegasus yolcu trafik sayısını yayınladı. Dün olduğu gibi Türk Hava Yolları cephesinde. T A V tarafında da işler olumlu. Çünkü o tarafta e, devlet hava işletmesi T A V'a e, birçok havalimanında süresini uzattı iki senelik kontratlarını. Ne dersin e, e, Borsa İstanbul ile alakalı?
Şimdi Borsa İstanbul nazar değmesin diyelim, yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Nazar değmesin dememin sebebi de aslında iki bin yirmi yılında yukarı yönlü bir zirve yaptıktan sonra çok ciddi bir satış baskısı, e, gerçekleşmişti hatırlarsak. Dolar bazlı da baktığımızda artık bu, e, o geçen seneki o zirveyi aştığımızı görebilmekteyiz. Bu sebeple de borsa tarafında yukarı yönlü reaksiyonlar devam edecektir. Bilanço döneminde de genel itibariyle baktığımız zaman beklenti üzerindeki rakamlar görüyoruz. Hisselerde yukarı yönlü performanslar etkisini sürdürüyor. Bu sebeple de Borsa İstanbul tarafında da pozitif tarafta hareket alanı devam edebilir. Burada yirmi bir ve otuz dört günlük hareketli ortalamalar kabataslak bin beş yüz yirmi beş bin beş yüz otuz beş bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin üzerinde yukarı yönlü reaksiyonlar en azından şu an için baktığımızda grafiklerimize bin beş yüz yetmiş bin beş yüz yetmiş beşlere kadar bir hareket alanı var. Benim burada almış olduğum notlarda da, e, on iki aylıkta en iyi hedef fiyatının da bin sekiz yüz altı olduğunu söylemekte fayda var. Yukarı yönlü reaksiyonlar etkisini sürdürüyor. Global tarafta da yıl içerisinde destekleyici bir politika izlenirse, e, Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketler çok daha istekli olacağını söyleyebilirim.
Kudret AYYILDIR, çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
G C M Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısıyla konuştuk. Dün de e, e, Borsa Teknik Programı'nda Ahmet Mergen konuğum olmuştu ve orada söylediği nokta dolar bazında Borsa İstanbul'un aslında o yatay bandı kırdığını ve önümüzdeki dönemde işler yolunda giderse özellikle jeopolitik tarafta ve dış politika tarafında e, Borsa İstanbul'un dolar bazında hedefi üç dolar ve üzeri olduğunu söylemişti. Duayen isim Ahmet Mergen izliyorsa da ona buradan.